Herkese merhaba. Bugün gerçekten de çok özel bir ismi, peygamber mirasının en önemli alimlerinden biri olarak kabul edilen Câbir bin Abdullah'ın hayatını ve bize bıraktığı o muazzam mirası konuşacağız. Ama konuya dalmadan önce gelin birlikte bir düşünelim. Bir insanın arkasında bıraktığı etkiyi, mirası kalıcı kılan şey nedir? Sahip olduğu bilgi mi, yaptıkları mı yoksa karakteri mi?
İşte bu sorunun cevabını belki de en net şekilde Peygamber Efendimizin sahabelerinden Câbir bin Abdullah'ın hayatında buluyoruz. Onun hikayesi anlamlı bir hayatın nasıl kurulabileceğine dair müthiş bir model sunuyor aslında.
Biz de onun hayatını, onu tanımlayan dört temel direk üzerinden keşfedeceğiz. Genç yaşındaki o bitmek bilmeyen gayreti, taşıdığı ilmi miras, ailesine olan bağlılığı ve onu örnek kılan o eşsiz ahlak anlayışı.
Hadi o zaman ilk direkle başlayalım. Câbir'in çok genç yaşından itibaren gösterdiği o olağanüstü adanmışlık ve gayret.
Şimdi buradaki karşıtlık gerçekten çok etkileyici. Düşünün, bir yanda gencecik bir insan, diğer yandaysa İslam tarihinin en kritik anlarında, en önemli seferlerde aldığı büyük sorumluluklar. O, olayları sadece kenardan izleyen biri değildi. Tam tersine, genç yaşına rağmen Akabe biatı gibi tarihi anlarda en ön saflarda yer alarak sorumluluk almaktan bir an bile çekinmedi. Peki Câbir'i Câbir yapan, onu asıl öne çıkaran neydi? İşte şimdi onun entelektüel mirasına, yani ilim dünyasındaki o kilit rolüne daha yakından bakıyoruz. Tabii Câbir'in bu alandaki katkısını tam olarak anlamak için önce hadis ne demek onu bir hatırlamamız lazım. Hadisler en basit haliyle peygamberin sözleri, davranışları ve onayladığı şeyler, yani onun yaşam rehberi, nesilden nesile aktarılan o paha biçilmez öğretiler. İşte meselenin kilit noktası tam da burası. Câbir sadece bilgiyi alan, öğrenen biri değildi. O adeta yaşayan bir köprüydü. Peygamberden aldığı o paha biçilmez bilgiyi, hikmeti bir sonraki nesle eksiksiz ve sapasağlam bir şekilde aktaran kişiydi. Kısacası bir nesil için yol gösterici bir fener oldu.
Ama sakın sanmayın ki onun mirası sadece kitap sayfalarından veya ilim meclislerinden ibaretti. Hayır, tam tersine onun mirası iliklerine kadar işlenmiş bir karakter mirasıydı. Ve bunun da temelini ailesi oluşturuyordu.
Ve bu ifade durumu o kadar güzel özetliyor ki, onun için görev, savaş meydanında veya ilim meclisinde başlayıp biten bir şey değildi. Asıl sınav, asıl uygulama alanı kendi eviydi, ailesiydi. Bilgi onun için sadece zihinde kalan bir teori değil, günlük hayatta yaşanan, hissedilen bir gerçekti. Onun karakterini iki temel sütun üzerinde düşünebiliriz. Birincisi, ailesine karşı duyduğu o inanılmaz sorumluluk duygusu. İkincisi ise hani o meşhur edep dediğimiz şey var ya, işte o incelik, o saygı, o güzel ahlak. Bu ikisi birleşince onun ilmi kuru bir bilgi olmaktan çıkıp etrafına ışık saçan, yaşayan bir mirasa dönüşüyordu. Bu da bizi son bölüme, yani onun bütün hayat felsefesini tek bir güçlü başlık altında toplayan o muhteşem kavrama getiriyor, bilginin ahlakı.
Câbir'in hayatı bize adeta pratik bir alimin yol haritası sunuyor. Dört basit ama çok güçlü adımdan oluşuyor bu. Bakın, önce bilgiyi ara. Sonra o bilgiyle gelen sorumluluğu üstlen. Üçüncüsü, davranışlarınla o bilgiyi yansıt, yani güzel ahlaklı ol. Ve son olarak, belki de en önemlisi, inandığın, bildiğin ne varsa onu yaşa. Bilgiyi eyleme dönüştürmek. İşte bütün mesele bu.
Ve bu harika hayat hikayesi bizi günümüze, tam da bugüne bir soruyla baş başa bırakıyor. Düşünsenize, bilgiye ulaşmanın hiç bu kadar kolay olmadığı bir çağdayız. Peki bu sonsuz bilgi okyanusunda öğrendiklerimizin bizi daha iyi insanlar yapmasını nasıl sağlayacağız? Aldığımız bilgi sadece beynimizi mi dolduruyor, yoksa kalbimizi ve karakterimizi de şekillendiriyor mu? İşte Câbir'in mirası bize bu soruyu sorduruyor.